Memuru. Her gelene bir çay bir kahve. Para vermiyorlar, biz ısmarlıyoruz. Eee biz de dükkan açtık, ekmek teknesi bu. Ne yapalım? Eve ekmek götüreceğiz bey. Allah Allah.
Haklısın. Ee, sen bana ısmarladığın gibi herkes ısmarlıyorsan işin çok zor. Çok hovardasın dostum.
Hey gözünü seveyim senin gibi beyefendilerim be. Bak senin gibi beyefendilerim biz ayak turabı oluruz, ayak turabı. Sen de anladın benim havarda olduğumu. Bak madem öyle dedin anlatayım sana. Annem rahmetlik bana hamileyken Allah'a dua etmiş. Allah'ım bana erkek bir evlat ver diye. Allah da duasını kabul etmiş. Ben dünyaya gelmişim. Sonra almış beni sarmış, sarmamış, kundaklamış, iki mumla Sümbül Efendi'ye götürmüş. Orada dua etmiş anacığızım. Kısmeti bol olsun diyeceği yere eli bol olsun demiş. <laughs> Öyle derdi annem rahmetlik.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Eğer bu mahallede otursaydım, yani eğer burada yaşasaydım her gün gelirdim senin kahvene.
Ey senin gibi beyefendilerin gözünü seveyim be. Oğlum ver beyefendinin kahvesini.
Peki usta.
Beyefendi bugün temelli benim misafirim. Ne içerse içsin hesap alma.
Usta ama böyle olmaz, lütfen müsaade et.
Yok aman beyim olur mu?
Usta olmaz lütfen.
Yok beyim aman olur mu ya? Estağfurullah misafirimizsiniz ya.
Çok sağ ol.
Oo bey baba mı geliyor ya? Gel bey baba gel. Bizim mahallenin bey babasıdır. Kim demiş ulan bey baba yaşlı diye be? Onun gibi vaktinde kahveye gelse memurlar, belediyeye gitseler şimdiye bu ülkenin hali düzelmişti. Saat gibidir bey baba, otur bey baba. Oğlum yap bey babanın kahvesini çabuk.
Buyur usta. Peki usta. Kahve bir ağzına çaktı.
Ya diyorum ki bu mahallenin de hiç tadı kalmadı.
Ne mahallesi bey baba ya? Dünyanın tadı kalmadı, dünyanın.
Dünya mı? Hay aklına şaşayım senin. Hangi dünyadan bahsediyorsun sen? Bu dünyadan mı? Öteki dünyadan mı?
E bu dünyadan bey baba.
E sana ne canım bu dünyadan? He, ne gördüğün ne anladın. Herkesin dünyası kendine göre. Bu mahalle, bu dükkan da senin dünyan işte canım.
Ya bey baba dünyaya geldik de ne bulduk ya?
E, harbiden senin ne kadar oldu bu mahalleye geleli?
Benim bu mahalleye geleli bey baba şöyle ufak bir kerahat hesabıyla Macit Bey taşınmadan iki yıl evvel.
Aa, bak yine hatırlattın. Ne iyi adamdı, Allah rahmet eylesin.
Öyle bey baba, öyle. Sen sağ ol bey baba, sen sağ ol. Bey baba, bey baba.
Bu, bu, buyur bey baba.
Bizden sonra içenler de bulunur, ver oğlum.
Peki bey baba. Peki bey baba.
Ee, ben biraz dolaşayım müsaadenizle.
E, ben de geleyim beyim.
Yo yo zahmet etme, teşekkür ederim. Sağ ol.
Olur mu beyim? Karış karış bilirim bu semti, yardımcı olayım.
Dükkanınız kalır, sağ olun, teşekkür ederim. Ben kendim Sağ olun, iyi günler.
Eyvallah beyim, gene bekleriz. Her zaman beyim. Eyvallah.
E, kahveci, oğlum.
Para verdi mi lan?
Vermedi usta, bu da vermedi.
E, oğlum, bir şey soracağım. Bu adam da kim?
Yabancı bey baba ya.
Ya, yabancı da mirasçı mı, arsa araştırmaya mı gelmiş, birini falan mı arıyor canım?
Yok be bey baba, fukara İstanbul'u gezmeye gelmiş enayi ya.
Hay aklına şaşayım senin. İstanbul'a gezmeye gelmişti.
Bula bula bizim şu mahalleyi mi bulmuş? Hem ne var canım bizim mahallede bu gezecek görecek? Selahattin camileri mi, saraylar mı, parklar, bahçeler, köşkler mi? Ben bu yaşa geldim, hiç işi olmayan birini görmedim bu mahalleye gelen. Yerlisi şöyle dursun, yabancısı falan uğramaz buraya. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin bir işi vardır bunun burayla.
Meraklandırdın şimdi beni bey baba.
Bize göre hava hoş.
Deme bey baba la. Bu adam müfettiş falan olmasın.
E, sana ne canım?
Olur mu bey baba, benim ağzım durmaz ya kötü bir laf ettiysek. Ulan Nuri! Nuri gel buraya ya. Ulan var ya.
Canım bir sakin ol. Ne halt ettin, neye telaş ediyorsun ya? Allah Allah.
Ya olur mu bey baba ya? Esnaf toplantımız var. Gidersin bir türlü, gitmezsin bir türlü. Gidersin karıştırır derler, gitmezsin karıştırır derler.
Buyur usta.
Oğlum bu adam müfettiş galiba lan. Gerek sen gerek ben yanlış bir şey söyledik mi bu adama?
Bilmiyorum ki usta.
Lan Allah Allah. Hadi git içeri git.
Aa usta. Mahallenin adını sordu. Bir de sokakların adını sordu, o kadar usta.
Ee, iyi işte bey baba, haklıymışsın ya bey baba, haklıymışsın ya. Adam İstanbul'u gezmeye gelmiş ya. <laughs> Allah Allah. Hem güzel yerdir canım bizim Rüstem Paşa. Havadar, terkosu da var. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İçilecek su kırk çeşme. Ulan Nuri ver bir su, yine yanıyor içerisi.
Oo, durup durup bana çatarsın be usta. Hani yükünü tutmuştu Macit Bey? He?
Ay gözü büzüsün o herifin, yine seni dolduruşa getirmiş he.
Bak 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 bak. Bu söz hiç yakışıyor mu sana? Bu söze ben halde kızarım işte. Ya emekli misin? El ne yerse onu yedin.
Yedim.
E, el ne giyerse onu da giydin.
Yedim.
Ya arkadaş az buçuk varlıklı mısın mahallede?
He.
İşte o zaman damgayı yedin. Canım sanki tekaüt demek çile doldurmak. Hem e, Macit Bey'e gelince...
Seni gidi hırsız domuz seni. Ben arkamı döner dönmez şekerleri avuçlarsın ha. Bir elime geçirirsem seni görürsün sen.
Nereye bakıyorsun ayol? Daldırma öyle.
Nereye olacak? Nereye baksan fitne fücur. Ne var sen ne istiyorsun?
Geçen gün aldığım pirinçten bir kilo tart.
Hani torba?
Bu sefer almadım, kese kağıdına koy.
Arkadaş ucuz ucuz alırsınız malı benden. Veresiye yazdırırsınız üstüne üstlük bir de kese kağıdı. Allah'tan korkun ya.
Aa, bu söz bana mı ayol? Vallahi sende hiç sıkılma yok. Veresiye dahi başına tıkır tıkır almıyor musun paranı?
E canım bir sen olsan neyse.
El alemden bana ne, sen bana söylüyorsun.
Ya öyle değil Rabia Hatun. Batağa düştüm bugün çıkamıyorum ya.
E bataklıkta gezme sen de.
Ya öyle değil. Ya şu yolların haline bir bak Allah'ını seversen ya. Düşe bata canımız çıkıyor. Hem hem onu da geçtim. Bugün bir müşterim öldü ya.
Allah ona rahmet, sana da merhamet. Yok, sanki haline acıdım da. Ayol sende hiç insaf merhamet yok mu? Ölen Ölmüş, sen hala para derdinde.
Ölen ölmüş mü? Ölen kim sen biliyor musun ya?
Kim olursa olsun Allah'ın bir kulu fukaranın biri. Öyle ya. Parasını ödeyememiş madem.
Fukara öyle mi? Mal olan, eşyası olan, mülkü olan. Yalnız hallar eder iki bin lira ya. Sen neden bahsediyorsun?
Kim bu ölen?
Macit Bey.
Ya.
Ya.
Vah vah vah.
Vah vah vah.
Ne iyi adamdı.
Ya.
Elinden geleni esirgemez, bütün mahallenin imdadına koşardı. Acıdım şimdi adama. Ver şu pirincimi ben gideyim. Vah vah.
Ya tam iki yüz yirmi dokuz lira, vah vah vah.
Vah vah vah.
Kızın da bir kısmeti çıkmış diyorlar. Bey baba hayırdır?
Hem de fena değil. Tam bir adam evladı. Tanır mısınız bilmiyorum. Hani şu e, kapalı çarşıda Dağıstanlı Ali vardır ya.
He.
Onun oğlu.
He.
Ya çocuk efendi. E, ailenin de halleri vakitleri iyi insanlar. Ama ne hikmetse istememiş zamanı.
Desene bey baba burnu havalarda kızın.
Aynen oğlum aynen. Zamane dedim ya. Benim de bir torunum var Zehra.
Canım şu eczacının kızı.
E, ha, büyük kızımın kızı.
Ya Zehra'yı tanımayan mı var bey baba?
Ha, evet evet öyle işte. Hani şu damadım da Allah akıllar versin.
Amin.
Geçenlerde diyor ki kızımı ben büyüttüm diye övünüp duruyor akılsız. Zehra'yı çağırdım geçenlerde, dedim ki kızım gel bakayım buraya. E, efendim dedeciğim dedi. Nasıl bir kocan olsun istersin diye sordum. E, nasıl bir koca istermiş biliyor musun?
Nasılmış bey baba?
E, güzel dans etmeliymiş dans.
Vay babam vay.
Ya.
Desene bey baba biz bu dünyaya erken gelmişiz ya.
Aynen aynen. Dürdane de işte aynı Zehra gibi. E, tabi Zehra dediğimse o da aynı şey demek doğru değil doğrusu ama ya tepilecek kısmet değildi ama neden anlamamış, neden istememiş anlamadım ya.
Evet.
İyi ama bey baba. Borç boğaza kadar bunlarda.
E oğlum hangi devirde yaşıyorsun sen? Borçsuz adam bulunur mu bu dünyada?
Doğru. Gereksiz. Borçsuz adam var.
Yani.
Ee, her neyse bey baba biraz sonra belediye memurları gelir, benim arazi olmam lazım.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Kalsa.
Ee, buyur usta. Ah, işte böyle bey baba.
Sabahlar hayır olsun hemşire.
Hayırlı sabahlar olsun. Ne aldın, şeker mi?
Yok, pirinç pilavını çok sever de bizimki.
Biz de ekmek almaya gelmiştik.
Siz alın, ben beklerim sizi.
Macit Bey'in bir oğlu vardı. Şimdi nerede bey baba?
Vallahi evladım bir zamanlar Van'da mı Hakkari'de mi kaymakamlık falan ediyordu ama e, öldü mü sağ mı kim bilir.
Hmm, buyurun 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 hoş geldiniz buyurun. Ee, buyurun buyurun buyurun. Nasılsınız?
Aleykümselam aleykümselam.
Ee, ne vereyim, çay mı kahve mi? İki kahve al. Kahve kahve kahve. Peki.
Hoş geldiniz çocuklar.
Kahveler iki.
Ömrüne bereket evladım.
Aldınız mı?
Aldık aldık. Allah eksikliğini vermesin ama kardeşim ekmekler ne kadar bayat baksana.
Gözü çıksın o bakkalın. Para diye gözü dört dönüyor. Rahmetlik Macit Bey'le iki yüz yirmi dokuz lira vermiş diye homur homur. Adamcağızın arkasından etmedik laf bırakmadı.
Yazık oldu ayol adamcağıza.
Karısı da zavallıcık benim gibi dul kaldı.
Aa, kırkını zor bekler çıksın diye. Bir isteyen olsa hemen varır. Kardeşim o bizler gibi değil, gözü yaşamakta. Kaç kere şu iki kulağımla duydum. İhtiyar kocayla ömür tüketmek ne zor. İki rahmetten biri. Ya o ya ben diye diye adamcağızı gönderdi.
Neyse evlatlarım, ben yaşlıyım. Önceden gidip abdestimi alayım. Hadi görüşürüz.
Ben kıza acırım doğrusu.
Aman o mahallenin gülü, o bir çiçek, bir çiçek.
Usta da söyle muavin bizde.
Hayırdır yine mazatı falan mı?
Ya yol yol.
Hangi yol?
Ya sizin bakkalı da bizim kahveyi de yola kesecekler mi? Bizim kahveyi de sizin bakkal. Bakkal kahve. Usta! Usta! Allah Allah. Buyur müfettiş bey. E, çay mı kahve mi?
İstemez, teşekkür ederim.
Peki, peki müfettiş bey.
Sıla vakti de yaklaşıyor.
Ya ya. Yetişmiş bir kızı var. Başka da kimsesi yok.
Torun sahibi olacak yaştaydı ama.
Tiyatrocu olmuş dedilerdi. Bir de oğlu vardı.
Ulan insanın böyle evladı olacağına.
Külhan Bey bir oğlandı zaten.
Babasını bir kere bile aramadı.
Mirasçı diye bir gün çıkmasın da.
Bir evden başka nesi var?
Onu da rehin almışlar.
Çok yaptı zavallı çok. Allah kimseye çektirmesin. Elden ayaktan olmak çok zor.
O bir şey değil. yirmi senedir çekiyor fukara.
Karısı da kızı da ortada kaldılar.
Bir kısmet çıkar elbet.
Kız da zamane kızı ha. Ee ne demişler? Kenarına bak, bezini al, anasına bak.
Neyse neyse, buyurun abdest tazeleyelim.
Usta! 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 Cemaat geliyor usta!
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine de canım böyle Yanar.
Merak diye buna derler işte. Şu bizim dükkanın neresi yola kesilecek? Ne çıkar var bunda? Bir türlü akıl erdiremedim. Mehmet yürü. Öyle bakma arı kalır. Geç kuşkonmazdan bu tarafa doğru yürü gel. Dükkan giderse yola da sana da bana da uğurlar ola. Ne ben dükkan açabilirim ne de sen benim gibi usta bulabilirsin bir daha.
Amin Bey, geç kalma.
Yok kızım yok, benim yüreğim yufka. Öyle ağlamak sızlamak kaldırmaz benim için. Bir başınız sağ olsun der gelirim. Sevaptır kızım, sevaptır. Hayrola bakkal usta, niye başının kelini kaşıyorsun?
Aman sorma hanım nine ya, sorma. Şu belini doğrult da bir bak Allah'ını seversen. Şu bizim dükkanın neresi yola kesilecek? Ne çıkar var bunda?
Ayol bostan korkuluğu musun? Gidip yetkililere haber versene oraları yangın yeri diye.
Ya kuşkonmazdan bu tarafa doğru yolu uzatacaklar. Yangın yeri hep oraları dedim ama. Ya ak bir türlü akıl erdiremedim arkadaş. Hem yetkililer ne bilsin arkadaş, ben bir türlü akıl erdiremedim bu işe ya.
Yetkililer ne bilecek tabii. Geçen büyük yangında bizim evde yandı cayır cayır Zekai Paşa'nın konaklarıyla bir gün. Bunu cümle alem duymayan kaldı mı? Ah, ah, ah!
Aman hanım nine.
Yanan sadece ev olsa Kevserciğimin çeyizleri, çeyizleriyle beraber de kısmeti de yanar.
Aman hanım nine he he he.
Meğer damat olacak herifin gözü kızda değil evdeymiş.
<laughs> Evlenmek diye buna derler işte. <laughs> Yani dükkan diyorum ya.
Tabii evlenecek kız olanlara ibret olsun. Ondan sonra da Kevserciğim hayata küstü de ebe oldu. Ta geçenlerde Kevserciğimle otururken çat kapı izbandut gibi bir herif kapıya dayandı. Ne var oğlum, ne için geldin dedim. Ebe için mi, solucan için mi, kulunç için mi?
Solucan için gelmişti canım, solucan için.
Ne dese beğenirsin.
Ne dedi?
Evinizin vergi taksitleri birikmiş. Eğer ödemezseniz eşyalarınıza haciz gelecek dedi.
Deme hanım nine.
Ya ya. Benim tepem attı. Kevserciğim gitti vergi koçanlarını getirdi. Herif baktı, baktı, baktı. Meğer yanan evin vergi taksitleri değil miymiş?
Ama deme.
Ya ya. Büyük kapıya gideceğim alimallah, büyük kapıya gideceğim.
Ee, büyük kapıda, küçük kapıda, tapuda, hepsinin de of.
Şu kahvede burada yolun üstüne çıkmış yamru yumru ur gibi.
Konuş hanım nine, konuş ya, konuş Allah be. <laughs> Mehmet, sen ne geziyorsun oğlum? Hadi kuşkonmazdan bu tarafa doğru yürü gel demedim mi sana?
Geldim ya usta.
Ne zaman geldin? Daha gitmedin ki. Hadi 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 hadi. Çabuk çabuk. Ayırma gözünü benden.
Geleyim usta.
Gel gel Allah'ın cezası gel. Lan dikkat et. Yavaş oğlum. Lan yavaş.
Yazıklar olsun senin çırak aldığın güne ya.
Ne gülüyorsun Nuri abi, aşk olsun ya. Ne buldun orada Mehmet?
Ya lan faresine döndün. Git çeşmeye paklan da gel. Yürü, yürü, yürü. Oraya yürü. Gel hele gel gel.
Ne var usta ya?
Ya bu bizimki ne zaman da olacak bilmem. Nerede seninki?
Allah Allah.
Lan kazandı yine herif be. Macit Bey'in elbiseleri, ayakkabıları. Nerede seninki?
Gel gel. Belki de kestiriyor.
Bilir işini domuz. Bulmuş senin gibi kalfayı. Ah nerede senin gibi bir kalfa? Ne dedim? Kalfa mı dedim? Ustasın sen usta. Şimdi sen bana bir dükkan aç de. Sana öyle bir dükkan döşeyim ki. Gören parmağını ısırsın. İstersen beraber ortak olur, beraber işletiriz. Ne dersin?
Sahi mi usta?
E, sahi canım. Hem ben bıktım bu bakkaldan ya. Bu toprağı saçar gibi borç borç borç. Bu, yoruldum artık alacak peşinde koşmaktan. Bunu da satar, Sirkeci'de kahve açarız. Ne dersin?
E, bu da hevesli gibi olmasın usta.
Yo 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 yo.
Ortak olacağız.
E, sermaye bende.
Beraber işleteceğiz.
İşletmesi sende. Ben artık yaşlandım canım.
Şaka etme usta.
Öyle sulu şakalar anca seninki yapar. Hem Allah'ın emri, peygamberin kavliyle lan. <laughs>
Ben ona gösteririm.
Aha şöyle.
On senedir tabanım yarıldı hizmet etmekten.
Aman sakın ustanın sözüne kanıp caymayasın.
Oo, bu gidişle öbür gençle dükkan sahibi olur mu canım?
Bildi mi kıymetini, bildi mi ha, bildi mi?
Bilmedi tabii ya, bilmedi. Bu saatten sonra kahve de onun, mahalle de onun.
Sirkeci nasıl ha, sirkeci?
<laughs> Alsın bunu da başına çalsın.
Taksın onu beline de muavine göbek atsın.
Heyetin önünde, heyetin.
Heyet mi? Ne heyeti lan?
E, keşif için bugün gelecekler.
Ama maskasını alacak, toplamaya gidecek.
Fısır fısır söyleşirken işittim.
Ah o domuz kahveci yine atlattı beni. Ben bilirim ona yapacağımı.
E, ben sana anlatırım.
Yo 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 yo. E, hele olsun bitsin de ondan sonra hallederiz, tamam mı?
Şimdi ben ona gösteririm.
Ha şöyle hadi bakalım hadi. Ee, ağzından lafı aldık aldık ama havadis fena. Lan muavin bugün gelecek dedi. E, heyet bugün gelecek. Az kalsın alacak toplamaya gidecektim ha. Oğlum Mehmet sen ne zaman adam olacaksın evladım? Şu Nuriye bak da biraz ibret al lan. Gözü açık, kulağı dek, dişi mekik, fıslasalar duyar lan. Gördüğünü bildi, bildiğini bülbül gibi şakır şakır söyler. Ya sen, ya sen Mehmet?
Usta izin ver deve kadar gideyim ya.
Ya ben ne diyorum, bu ne anlıyor? Ben bay, mangal tahtası diyorum, bu bayram haftası diyor.
Eve gideceğim, çamaşır değiştireceğim usta.
La havle, la havle.
Bir saat dedim, bir saat.
Ya yürü yürü dükkana yürü hadi.
Yürümeyeceğim işte, gelmeyeceğim işte. Birikmiş aylıklarımı ver cimri adam.
Şşt,
Baksana.
Ne var? Ne istiyorsun?
Bir kahve yap bana.
Bana ne, kahveciye söyle.
Bak ikidir bana zıt gidiyorsun. Ben sinirli bir adamım ha.
Allah Allah! Öyleyse dursana!
Allah Allah, sen bu kahvenin çırağı değil misin lan?
Görmüyor musun?
Ha, kovuldun, hiç de şaşmam ya.
Ulan ho! Ho! Ne oluyor lan orada? Ulan bir kafa dinletmediniz adama ya. Hayırdır arkadaş, iftar topu mu atıyorsun, sahur topu mu belli değil ya. Allah Allah. Ulan Nuri bak şu enayiye. Oğlum müşteriye kızılmaz lan, bak şu enayiye bak. Hmm. Ee, hoş geldiniz beyim, çay mı kahve mi?
Bu ne biçim kahve? Bu ne biçim terbiye? Müşteriye böyle mi muamele edilir? Çırağı bir türlü, ustası bir türlü.
Aman beyim bu seferlik hoş görün ya.
Ne demek efendim? Lan sizin kahvenizde, kahvecinizde, mahallenizde, sokağınızda, caddenizde.
Eee daha daha.
Batak batak batak.
Allah Allah. Anladık ulan anladık. Konuşkan adamsın vesselam. Senin gibi müşteriye eyvallah. Can kurban ama bir tane çakarım oğlum. Oğlum Nuri yap bize iki çay. Nuri çay dedim lan.
Kendin yap.
Gördün mü terbiyesizi?
Ee, insan değil miyiz beyim? Bir saatimiz bir saatimiz uymaz. Sabahleyin lodos, akşamleyin poyraz. Boş iş ya.
Uzun lafı kısasa hesap gör.
Gör, gör şimdi hesabını gör.
Ee, oğlum e, para mı istiyorsun? Al. Al şu beşliği koçum. Dur lan. Heh, al şunu.
Uzun etme ya. Hesap gör dedik.
Ya gönder, gönder keratayı gönder gitsin, başkasını bulursun.
Ee, zaten bugün fazla müşteri yok. Benden sana izin. Yarın erken gel ama ha.
Ben artık çalışmayacağım.
Ya sav, sav artık, sav gitsin ya.
Lan tamam, bugünle beraber üç gün izin sana. Pazar erken gel ama ha.
Allah Allah! Ya ben başka bir iş tutacağım.
Lan amma da geniş adamsın yahu.
Ya aldırma ya. Ne o lan? Bu sefer ne veriyor sana? Para mı kız mı?
İkisini de.
Ben alışveriş değil.
Tabi tabi. Şimdi bir de sana ortak olacağım da der demiştir ya.
Eee ortak olacağız.
Tabi ortak olacaksınız. Ortak buyur gel gel. Çaylar benden gel.
Bana mı seslendin?
Ee, gel sana seslendim gel.
Ee, e, ben kahveye kadar gidiyorum. Heyetten meyetten gelen olursa gözün açık tut, tamam mı?
Cömert kayınpeder bu mu ya? Hem para veriyor hem kız iyiymiş. Aleykümselam.
Gel bakalım iyi şuraya.
İş mi? Ne işi?
Lan işlemedim iskemle yer işledim lan.
Ha, ben de işleri sandım canım.
Ne o? Canını okumuşsun ne bu kerizin? Bak sana söyleyeyim zordur bu sefer cayması ha.
Meramını anlamadım. Allah Allah ne diyor? Beyim şapkanız çok güzelmiş.
Ulan bırak şimdi numarayı. Nuri'den daha iyi damat mı bulacaksın şu tipe bak.
Canım kızımın şurası çıkmadı ya. Hem ben kızımı kime istersem ona veririm. Nuri olmuş, Mehmet olmuş ne fark eder?
Oo buyur bey abi gel gel buyur. Hoş geldin.
Hoş geldin bey abi. Hoş bulduk.
Oğlum Nuri hadi kahveler.
Ulan bu sefer hayırlı kahvesi çakal, hadi hadi.
Ne getireyim usta?
Kahve getir kahve.
Peki usta, hemen kahveleri getiriyorum.
Hadi tipsiz hadi.
Allah rahmet eylesin.
Kahveler!
Büyük cemaat vardı cenazede. Sıktı bütün adamı doğrusu. Bütün mahalleli oradaydı.
Allah rahmet eylesin. Mazurlar da bulunur canım. E biz de mazurduk, ne bakıyorsun gözüme Allah Allah.
E canım sen de ayıp etmişsin doğrusu.
Ya ayıp ne kelime bey abi, esnaflık namına bizi rezil etti bu. Hem ne olur gitsen, onca yıllık komşun, bu da bir hizmettir öyle değil mi bey abi?
Yani.
Sen bunun lafına bakma bey abi. Peki de yatan ben miyim, sen misin?
E canım onun yaptı da ayıp şimdi.
Yani.
Ya ben camiden sonra döndüm namazdan sonra, hem benim safram kaldırmaz, şurada ağrı var bey abi benim.
İnanma inanma, rahatını bozmaz da ondan. Hadi bana müsaade.
Ya otur şunun şurasında, ne güzel konuşuyoruz, nereye gidiyorsun ya? Hem kimse gitmezse ben giderim. Neden? E neden olacak? yirmi yıllık komşum. Hak var, hukuk var.
Çenem pırtı, torba değil ki düzesin.
Ya vallahi kimseye bir şey söylemedim. Söyledim mi ulan Nuri?
Söylemedin usta, kahveler!
Ha, bak Nuri söylüyor.
Be, ben almayacağım.
E, al usta. E, e, alma usta.
İstemem.
E, bu, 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 buyur usta.
Ver koçum ver. Ver, ver.
Beyim sen bunun kusuruna bakma. Sarhoş işte. Hadi bana müsaade.
Ya otur şunun şurasında tatlı tatlı konuşuyoruz. Nereye gidiyorsun ya?
Tabii canım. Otur, hem biz geldik diye mi gidiyorsun? Ne güzel konuşuyorduk.
Yok. Yok bey abi, onun için değil ya.
Ee, beyler müsaadenizle artık.
E beyim sen de otursaydın.
Ben bu mahalleden değilim. Bir iş için uğramıştım. Kahvenizi görünce dinlenmek istedim. Kolay gelsin.
Hadi eyvallah uğurlar olsun.
Bana da müsaade beyefendiyi yoldan geçireyim.
Ulan sen nereye?
Hadi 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 eyvallah, hadi eyvallah.
Ben de kalkayım artık. Çayın parasını da bırakayım laf etmeyeyim sonra.
Allah Allah. Yok bey abi.
Ben de borçları toplayayım usta.
Hadi lan hadi tamam. Hiçbir zaman vermiyorsun ki bana.
Aynen öyle usta.
Usta!
Hayırdır lan sen kimsin? Kimi arıyorsun?
Seni.
İyi de ben seni tanımıyorum. İlk defa görüyorum. Sen beni nereden tanıyorsun lan?
Eh seni at, insan garson olur da adam seçmese ne yarar?
Lan çekil, adamı göremiyorum.
E, usta borçlar.
Yüzünden okumalı adamı.
Bak sen.
Esnaf mı, memur mu, müteahhit mi, avanta mı, sabıkalı mı?
Bırak ulan tıraşı, sadede gel. Ne istiyorsun onu söyle.
Saffet Hanım'ın selamı var.
Ne? Saffet Hanım mı? Sen nereden tanıyorsun lan Saffet Hanım?
Sofracı. Düğün için bizim patronu tutmuşlar da.
Ee lan öyle desene, ben de bir şey sandım.
Sandalyeler az geldi, daha akşama çok kalabalık var. Bir on on beş sandalye lazım usta ya.
He sandalye mi lazım?
Aynen usta, sandalye lazım.
Bizde yok oğlum, başka yere bak.
Yok mu?
He.
Kirayla ama.
Lan yok diyorum, başka yere bak ya, Allah Allah. Kirayla sanki benim parayı mı? Parayı nereye koydun? Bu ne?
Davetiye.
Eee akşam için mi lan?
Hem de yemeğe. <laughs>
Eee oğlum şunu baştan söylesene. Tamam ulan akşama iskemleler olmuşsa hadi.
Yaşlı usta.
Hadi lan bırak tıraşı hadi Allah Allah. Nereye tüydü lan bu bizimki? Allah Allah.
Kuşkonmaz'a doğru gidiyor herhalde.
Kuşkonmaz'a mı? Allah Allah. Giderken ben niye görmedim? Allah!
Heyet be!
E, ne heyeti yine?
Fen heyeti bey baba, fen heyeti. Ulan muavinle iş tutmuşlar, beni atlatacakları. Gösteririm ben onlara.
Bu heyetlerin biri gelir, biri gider. Bu yolda yine böyle yarım, yine böyle bozuk kalır bey baba.
Aynen oğlum ya. Geçenlerde de e, şuralardaydı galiba. Bir yol bozuldu. E, terkos işte boru patladı. Terkoslar bozuldu. Hala düzelmedi. E, yaşlılık da böyle işte kum sancısı, e, baş ağrısı. Düzelmez, düzelmez.
Bizim mahallede çok ihtiyarladı galiba bey baba.
İhtiyarlamak ne kelime evladım. Bu gidişle yakında vefat bile edecek vefat. E, hem e, eskiden burası böyle miydi ya? Bayağı tenhalaştı şimdi. E, ne olacak? Malı mülkü satan savan aldı başını gitti ya.
Peki senin de niyetin var mı bey baba?
E, deli mi oldun evladım? Ne mecburiyetim ben, var benim bu mahalleyle? Gitsem giderim. E, yalnız bir şey söyleyeyim ben sana. Ben burada öleceğim işte o kadar.
Baba baba.
Çaylar.
Ben defter alacağım, öğretmen söyledi.
Gel bakalım, gel evladım gel. Bir öp bakalım bir amcanın elini öp.
Vay benim tosunum. Maşallah ömrün çok olsun. Senin mi bu ya?
Ya.
Boy poz uzamış gitmiş.
Uzadı uzadı. Yavrum her gün bir tane defter. Ne çok defter alıyorsun sen.
Resim defteri baba.
E senin yok muydu?
Vardı babacığım, kardeşim yırttı.
Eee kabahat senin. Ortada bırakma dedim sana kaç kere. Bak bunu değil saklamazsan baş kalmam sana, anladın mı?
Ama baba, siz de kardeşine söylesenize. Almasın benim defterimi.
Tamam tamam söyleriz, hadi bakalım.
Vay be. Biz de böyle miydik ya? Bizim zamanımızda da bu boy çocuklar kahvehaneye gelip babasından bir şeyler isteyebilir miydi? Nerede?
Heyet buraya geliyor galiba bey baba.
Ee, beyim ikbal vurmaz mı? Bir çay bir kahve.
E, efendim şöyle buyurun, iskemle verelim efendim, buyurun efendim.
Ta oradan başlayan şu temel katına ait duvar izlerine bir bak. Bunlar bize asıl katakombun, evet katakombun yerini haber verir. Şu istikamette sondaj lazım gelir.
Aman efendim yapmayın efendim, dükkanımızı yıkmayın. Dükkan yıkılırsa biz ne yaparız? Çoluk çocuk ortada kalırız efendim.
Vay çakal katakule.
Bizans'ın hususiyeti olan köşebentleri burada da görünüyor. Bana kalırsa şuradan geçen bir hat olmak lazımdır.
Aman beyim yanlış. At oradan nasıl geçsin beyim ya?
Yediğin altı gördün mü?
Beyefendi siz kahve